Sırada üç yüz bin lira değerindeki onuncu soru var Selim. İlk taşınabilir cep telefonu hangi yıl satışa sunulmuştur? A. bin dokuz yüz yetmiş üç, B. bin dokuz yüz seksen üç, D. bin dokuz yüz doksan, D. bin dokuz yüz doksan beş.
Ee, yani bu konuda tahminim C veya D olması gerekiyor. Tabii benim yaşımın yettiği yıllar değil ama bu e, taşınabilir cep telefonu furyasının e, doksanlı yıllarda olduğunu hatırlıyorum. Yani e, artık işte gördüğüm, bildiğim kadarıyla ama şu ana kadar risk aldık, artık o risk alacak şeylerde değiliz. E, ben o yüzden bu soruda yani doksanla doksan beş arasında benim mantık olarak ayırabilen hiçbir şey yok. Yani şu yüzden doksandır, şu yüzden doksan beştir diyemiyorum.
Ondan önce enteresan bir gelişim yaşandı zaten. C, yani ev telefonları bile çok zor ulaşılması gereken bir şeyken birden ev telefonlarından araç telefonlarına geçildi.
Evet.
O araç telefonları çeşitlenmeye başlandı. Sonra o araç telefonları biraz mobile döndü. Yani artık yanında taşınabilir araç telefonu haline geldi. Onun arkasından ya da öncesinde çağrılar, beeper'lar ortaya çıktı.
Hı hı.
Onun arkasından da zaten artık hayatımıza cep telefonları girmeye başladı.
Ya şimdi mesela aklıma gelen bir şey var. Acaba şöyle mantık yürütebilir miyim diye. İzlediğim, o dönemde çekilen filmlerde mesela doksan, doksan beş, doksanlı yıllar özellikle çok fazla izlediğim filmin olduğu yıllar. Ya çok zor bir mantık. Biraz düşüneceğim. Olmazsa telefon jokerine danışacağım. Yani doksan doksan beşli yıllarda çekilen filmlerde telefon görüyor muyum? Eğer görüyorsam bence doksandır. Görmüyorsam yine doksan olabilir ama doksan beş de olabilir. Ama tabii
Biliyor musun, ben konservatuvardayken bir araç telefonu reklamında bile oynamıştım.
şimdi sizin tam altmış yaşında olduğunuzu, altmış beşli olduğunuzu biliyorum. O da dün işte e, buraya gelmeden annemle konuşurken işte dedim işte Oktay Kaynarca'da işte bir altmış yaşında falandır dedim. O da dedi ne altmışı ya, çok genç dedi. Ben de yok altmış vardır ya, genç gösteriyor sadece dedim. Google'dan baktık altmış yaşında. Sizin konservatuarınızın da on sekizden itibaren olduğunu düşünürsek tabii. Şimdi liseden de konservatuvara başlanabiliyor ama o, o dönem herhalde yoktur. Yani altmış beş dersek seksen üç. Yani siz seksen üçte ve bu seksen üç seksen yedi belki arasında böyle bir şeyde oynamışsınız demek ki. Ama ya bu şimdi A ile B'yi ben kafamdan elediğim için bu bende çok bir şey uyandırmıyor. Şimdi bu da gerçekten alınabilecek bir risk değil. Yani doksan doksan beş, bence doksan beş ama ben bu riski e, şimdi alamam. Buraya kadar gelmişken. O yüzden ben telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum bu soruda.
Telefon sorusunda telefon jokerimizi kullanıyoruz. Bakalım jokerlerimiz kimlermiş? Yenilmez Oğuz Silahtaroğlu, Yiğit Gökgöz, Tuğyan Anıl Pehlivan.
E, Tuğyan Hoca benim okuldan edebiyat hocam. E, Yiğit Gökgöz çocukluk arkadaşım, hala çok yakın arkadaşım. Oğuz da benim e, okuldan arkadaşım, e, Kabataş'tan. E, ben bu soruda Tuğyan hocama danışabilirim ama e, Yiğit'in daha popüler kültüre e, hakim olabileceğini düşünerek e, Yiğit Gökgöz'ü aramak istiyorum.
Evet, arkadaşlarımız Yiğit'e bağlanmaya çalışıyorlar. Kaç yaşında oldu ilk telefonun?
E, ilk telefonum on üç olması lazım. on üç veya on dört yaşında. Yani e, lise...
Bu akıllı telefonlardan mıydı yoksa normal
Aa, yok, on, on üç, on üç yaşında olmadı. on, on iki yaşında olması lazım. yedinci sınıfken olmuştu ilk telefonum.
akıllı telefonlar var mıydı o zaman? Vardı.
Akıllı telefonlar evet vardı.
Vardı.
Yani benim hayatımda hatırladığım ilk akıllı telefon böyle iki bin onlu yıllarda e, babamın kullandığını hatırlıyorum. Ama tabii taşınabilir cep telefonu böyle bayağı bunun ünlü açılır, kapanır, katlanır markaları var hatırlıyorum. Ablamdan hatırlıyorum. E, işte anne babamdan hatırlıyorum ama tabii o risk de e, şu an, şu anın riski değil gibi gözüküyor.
Yiğit, iyi akşamlar. Oktay Kaynarca ben, Milyoner Yarışması'ndan arıyoruz seni. Nasılsın?
İyi akşamlar Oktay Bey, iyi misiniz? Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Selim bir soruda takıldı. Bence bunu Yiğit bilir dedi, seni aradık. İnşallah yardımcı olacaksın.
Ee, inşallah, inşallah.
Evet, şimdi Selim'le ve soruyla seni otuz saniyeliğine baş başa bırakıyorum ve süreniz başladı.
İlk taşınabilir cep telefonu hangi yıl satışa sunulmuştur? yetmiş üç, seksen üç, doksan, doksan beş.
Ha.
İlk taşınabilir cep telefonu hangi yıl satışa sunulmuştur? İlk taşınabilir cep telefonu satışa sunulmasını arıyoruz burada.
Ee, e, şıkları bir daha alabilir miyim?
yetmiş üç, seksen üç, doksan, doksan beş son on saniye.
Ee, seksen üç, seksen üç diye biliyorum. bin dokuz yüz seksen üç.
Senin tahminin dışı bir
Şimdi sizin araç, araç telefonu dediğiniz şey acaba cep telefonu mu?
cevap geldi. Bildiğimiz araç telefonu. Bildiğimiz araç telefonu.
Araç telefonu, ben bilmiyorum araç telefonu ya. Acaba taşınabilir?
Araç telefonu arabaya monte edilir.
Hı hı.
Bayağı bildiğin arabada kullanılan böyle büyük bir cihazdır. Daha sonra o yerinden çıkıp dışarıda taşınılabilir hale getirildi ama araç telefonuyla cep telefonu farklı şeylerdir. Karıştırma.
Tamamdır. Şimdi seksenler, seksenleri kafamdan düşündüğüm zaman ya ben seksenlerde, şimdi tabii biz biraz daha Türkiye'yi biliyoruz. Türkiye bunun gelmesi daha geç olabilir. Ee, ama ilk satışa sunulması çok daha erken bir tarih de olabilir. Şimdi Yiğit de bu konunun tam uzmanı. E, risk almalı mıyım Yiğit'e güvenip, yoksa bir yarı yarıya kullanıp duruma bakıp ona göre çift cevap yapmalı mıyım? Şu an tamamen onu düşünüyorum. Şimdi şu an seksen üç kesin derdim ama şimdi sizin araç telefonu reklamında oynadığınızı düşününce, e, şimdi altmış beş doğum, seksen üç, on sekiz yaş.
Tamamen senin kararın.
Ama tabii, ha, gerçi konservatuvarda oynadığınızı söylediniz.
Ama konservatuvara kaç yaşında girdiğimi söylemedim.
Ya sizi mesela çocuk oyuncu olarak düşünmeye çalışıyorum.
Hayır, çocuk oyunculuk yapmadım.
Sizi yani sakalsızken en son Adanalı'da, e, gerçi Adanalı Kurtlar Vadisi'nden önce mi sonra mı bilmiyorum ama
Selim çok çalışıp gelmiş.
Adanalı iz, izle, izlerdim ama
Hazırlıklı gelmiş. Ve şans hazırlıklıları sever.
e, yani şimdi çocukluk arkadaşım seksen üç dersem bilemezse çocukluk arkadaşlığımızı da bir, bir daha değerlendirmek durumunda kalabiliriz.
<laughs>
Ee, ama
Evet, bayağı sıkıntıya girecek o arkadaşlık.
yani bir on, on iki yılımız var yaklaşık. Yani çoğu,
Ama bu para da bize lazım. En azından yurt dışında lazım Selim.
evet, evet, yurt dışında üniversite okumak masraflı.
Değil mi? Evet.
Yani ben Yiğit'in bu kadar zamanlık hukukumuzu da düşünerek bilmediği bir soruda seksen üç diyeceğini düşünmüyorum. Bilmiyorum derdi. Beni de bu şeye atmazdı. Şu ana kadar şimdi çekirge kaç defa sıçrayacak bilmiyorum ama risk aldığım soruların hepsinde hani bir tık mantığın ve bilgimin de etkisiyle geçtim. Ben yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum bu soruda.
Evet, yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi. Bu durumda yanlış olan iki seçenek devre dışı kalacak. A bin dokuz yüz yetmiş üç, B bin dokuz yüz seksen üç.
Şimdi Yiğit de bana diyecek ki hani çocukluk arkadaşındım, niye yarı yarıya kullandın? yetmiş üç çok erken olduğunu hiç düşünmüyorum. Risk alıyorum. Daha çift cevabımız da var. Bunda yetmiş üç çıkarsa da yani en beklemediğim ters köşe olacak. O kadar da yetmiş üçte de cep telefonu olacağını hiç zannetmiyorum. O yüzden B bin dokuz yüz seksen üç son kararım.
Yiğit'ti değil mi?
Evet.
Yiğit'e aslında güvenseydik, tamamen teslim olsaydık beş yüz bin liralık soru garantideydi.
Yiğit'le bir konuşma yapmamız gerekecek gibi duruyor. Ama bu araç, telefon, konservatuvar, çocuk oyunculuk yapmadım. Yani beynimde hep o düşünceler bir çatıştı.
Tamamen beni odakladın sen de Selim. Yani ben sadece böyle bir hani aklına bir şey gelsin diye, bir ipucu olsun diye sadece bir şey söyledim ama oraya odaklandın ama aslında doğru da yerden gittin.
O, o işte,
Sağlam almak adına bir jokerini harcadın.
evet ya şimdi kafada çok fazla veri olmayınca hemen buradan bir çıktı geldi. Diyorum <laughs> Oktay Kaynarca bin dokuz yüz altmış beş, bin dokuz yüz seksen üç konservatuvar, reklam. Bu, bu düşünceler vardı sadece kafamda biraz. Vallahi yarı yarıyayla çift cevapla garantilemek beş yüzü çok iyi olurdu. Belki bilsem beş milyonluk soruyu da açardık. Bildiğim bir soru olsaydı.
Belli mi olur?
O yüzden şimdi görelim bakalım.
Bakalım belli mi olur? Çünkü enteresan yerlerden, enteresan hikayelerin içerisinden enteresan cevaplar çıkarabiliyorsun.
Evet.
Belki de yolculuğumuz öyle ilerleyecek.
Bakalım İnşallah.
İnşallah.
A T V'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.